Var ya.
Mahallemizin meclis üyesi adayı Sayın Müdür Güneş Bey'in biyografisini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Soner Kambur, Özkan Avanos.
Tamam, yan yana konuşuyoruz. Ziyaretinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum.
İlelebet yaşayacaksa, güçlü bir ülke olacaksa bu iki kelimenin altını kök neyi temsil ediyor? Kök bizim geçmişimizi temsil ediyor. Kök bizim geleneklerimizi, kültürel değerlerimizi. Bir ülke köküne sahip değilse arkadaşlar ilelebet çalışıyoruz. Başbakanımız onun için yapıyor. Onun için diyoruz marka şehir, kökümüze sahip olmak için. Çünkü bizim kökümüzde medeniyet var. Şimdi köklerimize sahip çıkacağız. Peki kök yeterli mi bir ülke için? Kanat sizi ifade ediyor. Gençleri ifade ediyor. Onun için eğer hani kuş gibi uçacaksa kökümüze gövde edeceğiz. Sportif mekanlar, eğlence mekanları, dinlence mekanları.
Anladım yani oraya gelince. Ben mesela
Arkadaşlar böyle yerimiz var. Arkadaşlar, Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkanı adayımız derneğimizi ziyarete gelmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyorum.
Önümüzdeki dönem gençlere ağırlık vereceğimi söyledim. Yıldırım'da iki tane büyük gençlik merkezi oluşturacağız. Büyük devasa binalar. Burada gençler için eğitim salonları olacak. Sanatsal, kültürel faaliyetler olacak. Tiyatro grupları olacak. Yeme içme mekanları olacak. Gençlerin artık Osman Gazi'ye Nilüfer'e gitmesini istemiyoruz. Yıldırım'da kalsınlar. Ve burada meslek sahibi olmayan genç kardeşlerimize sanayicilerle, üniversitelerle işbirliği yaparak meslek sahibi olmak için elimizden geleni yapacağız. Gençlik Festivali yapacağız her yıl. Yıldırım'daki bütün gençler o festivalde 2 gün belki sürecek. Yeteneklerini sergileyecekler. Folklor çalışmaları olacak. Orada birlik, beraberlik içinde, kardeşlik içerisinde eğlenecekler. Gençlerimize Çanakkale'yi görmeyen Yıldırım'da hiçbir genç kardeşimiz kalmayacak. Bu hanımlarımız için de geçerli. Ve kadınlarımız. 2 tane de büyük kültür merkezi ve sağlık merkezi oluşturacağız kadınlarımız için. İş sahibi olmak isteyen kadınlarımız da orada sanayicilerle, işverenlerle buluşturacak. Önce onlara nitelikli iş sahibi olmak için eğitim vereceğiz.
Kültür turlarıyla hanımlarımızı gezdireceğiz. Her 5 mahalleye bir tane kreş yapmak istiyoruz. Bir evde anne baba çalışıyorsa çocuklarına bakabilecek kimse yok. Baba anneleri yoksa yandı aile. Bakıcı tutmak zorunda. Zaten anne baba çalışıyor. Kıt kanaat. Nasıl bakıcı tutacak? Her 5 mahalleye bir kreş düşünüyoruz. Bir evlilik okulu oluşturacağız. Yeni evlenen çiftlerimize bir ay, 2 ay orada eğitim görsünler. Ailenin ne anlama geldiğini, toplumda ailenin önemini, kişisel gelişimle ilgili, beslenmeyle ilgili, gebelikle ilgili, çocuk bakımıyla ilgili bilgiler vereceğiz. Bizim niyetimiz sizinle beraber yönetmek. Ve 7/24 hizmet sunacağız. Online iletişim merkezi diye bir numara vereceğiz. O numaradan herkes dilediği an Yıldırım Belediyesi'ne ulaşabilecek. 30 Mart'ta Allah'ın izniyle Yıldırım'da İsmail Hakkı Edebali, Büyükşehir'de Recep Altepe ve Bursa'da alabileceğimiz maksimum oyla inşallah hem Başbakanımızı sevindireceğiz hem de ülkemizi aydınlık yarınlara taşıyacağız.